Heh.
İyi, tamam.
Hastaneye götürürsün.
Ararım seni inşallah. Mama?
Abi.
Tamam. Daha önceden vermiş benim yüzüme.
Aynen. O
Hem bana almıştı.
Çıkarım şimdi birazdan abi.
Öyle söyleyeyim. Malumunuz kış döneminde olmakla beraber kış döneminde kullanılan grip ilaçlarında mevsimden kaynaklı olarak maalesef arzda bir artış olduğu için şu an tedarik etmekte sıkıntı yaşıyoruz maalesef. Her sene olduğu gibi bu sene de Şubat ayında gelmesi muhtemel bir ilaçlara zam var. Bu sene ama ülkemizin içinde bulunduğu bazı ekonomik sıkıntılar, dünyanın içinden geçtiği ekonomik sıkıntılardan kaynaklı olarak tabii, bir de pandeminin hala devam etmesinden kaynaklı olarak bu sene maalesef ilaç firmaları da ilaç üretiminde biraz sıkıntıya, azalmaya gittiği için, firmalardan ilaç az geldiği için bu da haliyle bize yansıyor. Maalesef şu an birçok kalemde özellikle hani günlük kullandığımız, bu mevsimde kullanılan ateş düşürücü, ağrı kesici, antigribal gibi gribin semptomatik tedavisinde kullanılan ilaçların tedarikinde maalesef sıkıntı yaşıyoruz. Bunun en büyük sıkıntısını da genellikle nöbetçi eczanelerimiz yaşamakta. Nöbet tutan eczanelerimiz hastalar geldiği zaman bir reçetede maalesef 4-5 kalem ilaçtan bazen birini, bazen ikisi bulunmayabiliyor. Bu sefer hastalarımız eczane eczane gezmek zorunda kalıyor. Bunun çözümü noktasında da geçtiğimiz dönemde 18 Ocak'ta 137 kalem üründe bir fiyat artışına gidildi. Şubat'taki zam beklenmeden. Bunun bir çözüm olacağına inanıyoruz biz açıkçası. Henüz eczaneye bir yansıması olmadı ama bu kalemlerin yakın zamanda eczanelere gireceğine inanıyorum açıkçası. Yani şunu belirtmek istiyorum, biz eczacılar olarak hani ilaca zam gelmesi taraftarı değiliz. İlacın kolay ulaşılır, arandığında, ihtiyaç olduğunda eczanede bulunabilir olmasını savunuyoruz her zaman. Vatandaşlarımızın ihtiyaç duyduğunda ilaca erişiminde bir sıkıntı yaşamaması için biz elimizden geldiğince üzerimize düşeni yapmaktayız.
Şey yaparım.
Hastaneye götürürsün.
Ararım seni inşallah. Mama? Kaç tane lazım bakalım?
Ay, çok soğuk ya.